Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran özetleri yapıyoruz. Konumuz SIĞA, kapasite. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen sığanın tanımıyla başlayalım. Sığa, bir cismin dikkat elektrik yükü depolama yeteneğidir. Elektrik yükü depolayan cihazlara da sığaç ve kapasitör diyeceğiz. Sığayı C sembolüyle göstereceğiz. S I'deki birimi farad'tır ve sığa skaler bir niceliktir. Elektronik devrelerindeki gösterimi şekildeki gibidir. Neredeyse bütün elektronik devrelerinde kullanılan bir araçtır. Yük depolama kapasitesine göre ve devresine göre silindirik sığaçlar, küresel sığaçlar ya da düzlem sığaçlar, düzlem kondansatör diye de geçer, üretilmiştir. Peki biz düzlem kondansatörleri aslında işledik. Paralel levhalarda işledik. Başlangıçta boş olan paralel levhalar birbirlerine yaklaştırılıyor. Arada yalıtkan bir madde var. Örneğin hava, plastik, porselen gibi. Bu iki levha başlangıçta boş, iki tarafından pile bağlanıyor ve yüklenmesi sağlanıyor. Hatırlayın, yüklenme nasıl gerçekleşiyordu? Ne zamana kadar devam ediyordu? Pilin potansiyel farkı iki paralel levha arasındaki potansiyel farka eşit olana kadar. Yani bir levha V volt artıya bağlanan levha, eksiye bağlanan levha da toprak ucu gibi düşünülürse iki levha arasında V volt olduğunda yüklenme tamamlanmış oluyor. Peki yüklenme nasıl gerçekleşiyor? Paralel levhalar başlangıçta boş, artıya bağladık, eksiye bağladık, birer ucunu, arada yalıtkan madde var. Yani yük akamıyor, etkili elektriklenme gerçekleşiyor. Pilin eksi ucundan eksi yükler harekete geçiyor. Levha eksi yüklü levha eksiyle yüklenmeye başladığında diğer levhayı etkiyle elektrikleyerek eksi yükleri artı uca gönderiyor. Yani diğer levhada eksi yük azaldığı için artı yükle yüklenme söz konusudur. Bir levha artı Q kadar yüklenirken diğer levha eksi Q kadar yükleniyor ve elektron akışı şekildeki sistem için saat yönünün tersine olurken akımın yönü biliyoruz ki tanım gereği elektron akışı yönünün tersidir. Akım yönü de şekildeki gibi oluyor. Peki akım ne zamana kadar devam ediyor? Paralel plakalar tamamen dolana kadar. Dolduktan sonra akım sıfırlanıyor ve paralel levhalar arasındaki potansiyel fark pilin potansiyel farkına eşit oluyor. Deneysel olarak paralel levhalar V volt altında Q kadar yüklenmiş olsun. Bu arada paralel levhaların yükü bir tanesinin yükünün mutlak değeri kadar olacak. Lütfen dikkat. iki V volt altında iki Q kadar yüklendiği, üç V volt altında üç Q kadar yüklendiği görülmüştür. Tabii ki çalışma voltajının üstüne çıkmamak kaydıyla ve Q V grafiğinin şekilde gördüğümüz gibi sabit eğimli olduğu görülmüştür. Biliyoruz ki fizikçi durmaz eğim alır. Q bölü V, iki Q bölü iki V, üç Q bölü üç V derken bu sabit değere bir isim verilmiştir. O iletkenin, o maddenin sığası denmiştir. O halde ilk matematiksel modelimiz ortaya çıktı. Q eşittir C çarpı V sıklıkla kullanacağız. Lütfen dikkat. İkinci matematiksel modele geçelim. Q V grafiğinin eğiminin neyi verdiğini gördük. O maddenin sığasını verdiğini gördük. Peki fizikçi durmaz hem eğim alır hem alan alır. Buradaki alan da iki paralel levha arasında Depolanan yükün potansiyel enerjisini verecektir. Alan alalım. Q çarpı V bölü iki, W eşittir bir bölü iki Q çarpı V diyoruz. Depolanan potansiyel enerjiyi bulmuş oluyoruz. Sığaçların bir amacı da yük depolayabilmekti. Peki Q yerine C V yazarsak benim en çok sıklıkla kullandığım formül bir bölü iki C V kareye ulaşıyoruz. Ya da V yerine Q bölü C yazdığımızda Q kare bölü iki C'ye ulaşıyoruz. Verilere göre istediğiniz formülü kullanabilirsiniz. İkinci matematiksel modelimizde açığa çıktı. Dedik ki Q V grafiğinin eğimi sığayı verir. Yani Q eşittir C V birinci matematiksel modelimiz. İkinci matematiksel modelimizde Q V grafiğin alanı o paralel levhalar arasında o sığacın biriktirdiği potansiyel enerjiyi verir. W ile gösterdik. bir bölü iki Q V üçgenin alanı dikkat Q çarpı V bölü iki yaptık. Sonra yerine koyarak bir bölü iki C V kare ya da Q kare bölü iki C matematiksel modelini elde etmiş olduk. Peki devam. Sığa neye bağlı? Matematiksel olarak sanki Q ve V'ye bağlıymış gibi duruyor. Bir maddenin sığası potansiyeli iki V yapsak nasıl değişir? Üniversite sınavında da çıktı. Dikkat edin. Sığa potansiyel farka ya da Q'ya bağlı değildir. Matematiksel denklemde bağlıymış gibi görünmekle beraber V arttığında Q artar, C değişmez. C yani sığa o kondansatörün fiziksel özellikleriyle değişir. Tamamen deneysel C eşittir. Formülü doğrudan yazıyorum. Kappa epsilon sıfır A bölü D ile değişir. Yani kappa epsilon sıfır maddenin yalıtkanlık, iki paralel levha arasındaki maddenin yalıtkanlığıyla değişir. Kappa epsilon sıfır yerine epsilon da kullanabilirsiniz. Buradan C eşittir epsilon A bölü D olarak da geçer. Epsilon o maddenin yalıtkanlığı yani dielektriği, bunu elektriksel kuvvette konuşmuştuk. Kappa epsilon sıfırda kappa yalıtkanlık katsayısı, epsilon sıfır boş uzayın dielektrik katsayısı. Bu değerleri bilmek zorunda değilsiniz. Sayısal bir soru karşınıza çıkarsa yazılılarınızda mutlaka size vereceklerdir. Siz sadece neyi ifade ettiğini bilin yeterli. A paralel plakanın yüzey alanı. Yüzey alanı arttıkça C'nin arttığını görmüşler deneysel olarak. O halde yüzey alanıyla C yani sığa doğru orantılı ve levhalar arasındaki uzaklıkla ters orantılı. Tekrar edelim. Levhaların bir tanesinin yüzey alanı A kadarsa ne kadar fazlaysa sığanın arttığını görmüşler. Sığa ile levhaların yüzey alanı doğru orantılı. Levhalar arasındaki uzaklığı D olarak tanımlayalım. D arttıkça sığanın azaldığını, D azaldıkça sığanın arttığını görmüşler. Ters orantılı. Bu arada levhaların birbirine dokunmaması gerekir. Dokunursa nötrlenir. Dolayısıyla yük depolamamış olursunuz. Ve yalıtkan maddeyle de doğru orantılı. Yalıtkan maddenin dielektrik sabiti arttıkça sığanın arttığı gözlenmiştir. O halde üçüncü matematiksel modelimizde açığa çıktı.
C eşittir epsilon A bölü D. Bir maddenin sığası tamamen fiziksel özelliklerine bağlı olarak değişir. Dikkat, V ve Q'ya bağlı değildir. Üniversite sınavında çıktı, tekrar çıkar. Lütfen bu üç matematiksel modeli bilin, soruları çözerken önünüzde dursun. Bir süre sonra bu modellere zaten aşina olursunuz. Geçelim dolma ve boşalma devrelerine. Başlangıçta boş olan bir kondansatörü bir üretece bağladığımızda ve bir lambaya bağladığımızda dolma ve boşalma devresi elde etmiş oluyoruz. Klasik olarak devre modeli şekildeki gibidir. Aslında şuraya bir direnç eklendiğinde daha güzel bir devre haline gelebilir. Üniversite sınavında çıktı ve devreyi vermediler. Aslında vermeleri daha uygun olurdu. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Tekrar karşınıza çıkar. Başlangıçta kondansatörümüz boş. Yani potansiyel farkı başlangıçta sıfır volt. Bir anahtarını kapattığımız anda devreden maksimum akım geçti. Akım değeri V bölü R kadar oldu. Çünkü kondansatör plakalar arasında herhangi bir voltaj değeri yok. Kondansatör dolmaya başladı. Artı yüklendi, eksi yüklendi ve plakalar arasında bir gerilim oluşmaya başladı. R direncinin uçlar arasındaki gerilim düşerken plakalar doldukça kondansatörün uçları arasındaki potansiyel fark artmaya başladı. Yük değeri artmaya başladı. Ne zamana kadar yük geçişi devam edecek? V eşittir sıfır volt, üreticinin voltajı olan V volta ulaşana kadar. Uçlar arasındaki potansiyel fark V volt olduğunda, üreticinin potansiyeline eşit olduğunda dirençten geçen akım olmayacağı için sıfır volta düşecektir. Devre akımı kesilecektir. Maksimum değerde başladı. Değeri sıfır amper olacaktır. Yani devreden akım geçmeyecektir. Eğer buraya bir ampermetre bağlarsanız başlangıçta en büyük değerini gösterir. Giderek azalır. sıfır amper olduğunda kondansatör dolmuş demektir. Bir plaka artı Q yüklendi. Diğer plaka eksi Q yüklendi. Kondansatörün yükü Q kadar dedik. Bir plakanın yükü kadar dedik. O halde dolma devrelerinde potansiyel fark sıfırdan V'ye, üreticinin gerilimine, akımda en büyük değerinden sıfıra ulaşacaktır. Peki bu değerlere nasıl ulaşacaktır? Zamanla doğru orantılı mı? Hayır, eksponansiyel şekilde. Yani voltaj sıfır volttan V volta azalan eğimle, akım da en büyük değerinden sıfır değerine azalan eğimle ulaşacaktır. Bu grafikler müfredatta yok, üniversitede göreceksiniz. Ancak görsel hafızanızda yer tutsun, zamanla doğru orantılı olmadığını bilin diye vermek istedim. Gelelim boşalma devrelerine. Devreden artık akım geçmiyor. Bir anahtarını açalım. İki anahtarını kapattığımızda eksi yükler kendine bir yol bulduğu için artı yükleri nötrlemek isteyecektir. Elektron akışı şekildeki gibi olacaktır. Yani yine elektron akışına ters yönde bir akım söz konusu olacaktır. Başlangıçta maksimum akım ortaya çıkar. Zamanla azalır ve sıfır olur. Ne zamana kadar? Eksi yükler artı yükleri nötrleyene kadar. Lamba en büyük parlaklıkta yanar ve gittikçe söner. O zaman lambanın uçlar arasındaki potansiyel fark V volttan sıfır volta düşene kadar devre boşalır. Ve aynı şekilde kondansatörün plakalar arasındaki gerilim farkı V volttan sıfır volta düşene kadar devre boşalır. Eksi yükler artı yükleri nötrlemiş olur verilen yolla. O halde boşalma devreleri içinde kondansatörün uçlar arasındaki gerilimin sıfır volta, akımın da sıfıra, zamanla doğrusal orantılı değil, yine eksponansiyel ve azalan eğimlerle azalacağını, sıfıra ulaşacağını söyleyebiliriz. Grafikler yine gözünüzde canlansın, voltaj zaman ve akım zaman grafikleri. Yine deneysel olarak da sizlere bu durumu göstereceğim. Lütfen kondansatörün dolma ve boşalma durumlarında voltajın ve akımın nasıl değiştiğini bilin. Üniversite sınavında çıktı, tekrar çıkar. Temel olarak konuda bahsedeceklerimizi bitirdik. Öğreten sorular ve kazandıran sorularda konuyu daha iyi anlamaya çalışacağız. Sözel bir soru çıkma ihtimaline karşı şekildeki sayfayı da size vermek istiyorum. Sığaçlar ve üreteçlerin farklarına bakalım, kullanım alanlarına bakalım. Çünkü günlük hayat sorusu karşımıza çıktı, tekrar çıkabilir. Sığaçlar dikkat, piller gibi enerji depolama amacıyla kullanılır ve depo edilen enerjinin anlık olarak hızlı bir şekilde kullanacağı şekilde tasarlanmıştır. Fotoğraf makinelerinde olduğu gibi. Buradaki anlıktan kastımız yine küçük bir zaman aralığı, ancak belirli bir zaman geçtiğine dikkat edin. Akım ve voltaj hemen değil, belirli bir zamanda yok olmaktadır. Peki sığaçla piller arasındaki farka bakalım. Sığaç pile göre daha hızlı bir şekilde daha fazla enerjiyi yüksek verimlilikle şarj ya da deşarj edebiliyor. Pillerse sığaçlardan daha uzun sürelerde daha fazla enerji sağlayabiliyor. Pillerde biliyoruz ki enerji kimyasal reaksiyon yoluyla üretilirken sığaçlarda nasıl üretiliyor az önce öğrendik. Elektrik alanda bu enerji depo ediliyor. Sığaçların dolayısıyla güç yoğunlukları oldukça yüksektir fakat enerji yoğunlukları çok düşüktür. Bu sayede günlük hayatta depo edilen enerjiyi anlık olarak hızlı bir şekilde kullanmak amacıyla kullanılır sığaçlar ve elektrik devrelerinin tamamında kullanılır. Eğer bir elektrik kesintisi olursa da sığaç devreye bir süre daha yük akışı sağladığı için, örneğin hoparlörlerin bir süre daha çalışması sığaç sayesindedir ya da diğer devre elemanlarının yüksek voltaja karşı korunması sığaçlar sayesindedir. Önemlidir. Bütün elektronik devrelerde kullanıldığı için üniversite sınavında da yine sözel sorular ya da matematiksel modelinin kullanımı şeklinde gelecektir. Kazandıran sorularında ve öğreten sorularında buluşalım.